Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapıyorduk hatırlıyorsanız. Ona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama yanımda bir konuğum daha var. Kim var?
Tamam. Böyle geldi.
<coughs> Evet arkadaşlar, Memoş da geldi ve Stickman serisine Memoş'la birlikte devam edeceğiz sonraki videomuzda.
Bunu nasıl koydun?
Şey ya, full yarım blok koydum.
Tamam.
Dur bak, burası özel bir yatak yeri olacak.
Niye?
Bu şeyleri açarak gireceğim.
Hırsız yat buraya girer.
Ya senin ben beyni. Bir şey diyeceğim, buraya girilmiyor. Dın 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 dın.
Girilmez tabii. Çünkü senin boyutunda değil.
O nasıl girdim lan ben buraya?
Hile.
<laughs> Hile, hile kesin hile.
<laughs>
Çık Memo, çık. Lan çık çık.
Girdim. Girdim ben.
Meş tabletinin sesini kıs oğlum. Ben benimkini açayım.
Bak gireyim mi?
Girme Memoş, dur.
Bak giriyorum.
Arkadaşlar Memoş, ya bir gel gel, burayı kırdım zaten, gel.
Girdim.
Alo. Ya Memoş bir beni dinler misin? Hı. Arkadaşlar sizce şuraya ne yapalım? Bak ben önce gel bir aşağıya gel, aşağı Memoş.
Ben buldum. Buldum. Ne aşağı?
Evin aşağısına beyaz kısma gel. Sakın evin içinden dışarıya çıkma. Kapıda zombi var çünkü. Bir saat oradan girmesin. Benim olduğum yere gel.
Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar ben sormuştum size ve hiçbir cevap vermemiştiniz. Buraya ne yapsam diye söylemiştim size. Hiçbir şey dememiştiniz. Memo sence buraya ne yapak? Memo.
Ne yapalım?
Bilmiyorum, bir şey düşün. Sence ne yapak buraya?
Topanmayı yapalım. O kadar büyük olmaz mı?
O kadar büyük olamaz tabii ama buraya başka bir şey düşün sen 2 dakika bir. Ben yukarıya halledeceğim arkadaşlar.
Ben düşünüyorum, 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 düşünüyorum.
Memoş susarak düşün ama bir zahmet. Yani önemli rica olunur.
Buldum.
Ne?
Bir tane saçma şey. Zaten bir tane. Karantina odası.
Kara. Bilmiyorum.
Dı.
Yani yapar mıyız yapmaz mıyız onu bilmiyorum.
Bir de giysilerini koyacak yer.
Oğlum kim koymuş lan buraya 2 tane creeper? Benim havuzum da var ha, biliyorsun değil mi?
Ne?
Arkaya gel, havuzum da var benim.
Havuzum mu? Ben hiç videolarını izlemiyorum yani.
<clears throat>
Tek takip ediyorum.
Allah canına.
İki tane creeper gelmiş.
Patlatma, elleme onları. Onlar konuklarımız.
Patladı.
<laughs> Boom! <laughs> Konuklar öldü MK.
Atlıyorum, atlıyorum. Dünya en yüksek yerine atlıyorum ve hiçbir şey olmadı. Vay canına.
Memoş, telif yemememiz için şarkı veyahut da başka bir şey söyleme.
Tamam.
TMM. Memoş sen bir ara Discord yükle de anneannemdeyken konuşak.
Evde yapayım mı?
Hı?
Ev yapayım mı?
Hayır elleme. Şimdi yanıma gel, burada bana yardımcı olacaksın.
Turuncu blok ama.
Evin üst katına gel. Geldin mi?
Tamam ben yapıyorum.
Hayır gel gel. Evin üst katına geldin mi? Ve da tamam sen buraları yap. Ben yapacağım şeyi yapayım. Sen buraların her tarafını iyicene kapat. Tamam mı?
Üstüne çatı da yapayım mı?
Hayır elleme işte, üstünü ben yapacağım oranın.
Dümdüz mü?
Dümdüz kalsın evet.
Tamam ben dümdüz yaparım.
Acaba şöyle mi yapsam? Bu arada arkadaşlar videonun kalitesini arttırdım. Nasıl olduğunu yorumlara yazarsınız. Ya 360p'ydi ve çok kasıyordu. 480p en azından daha iyi oldu. 720p'de video donar diye yapmıyorum. Çünkü drop yiyebilir video veyahut da video kendiliğinden kapanabilir diye. 720p yapmıyorum. Hatta 1080p de var ama 1080p yok arkadaşlar.
Yaptım abi.
Ay yaptın mı? Gel şimdi bu bloktan al Memoş.
Hangi blok? Bu.
Elimdeki. Aynen. Ondan al. Ben de evin köşelerini yapıyorum. O yüzden bir zahmet.
Bir dakika, evin köşelerini ben de yapabilir miyim?
Evin o şey köşelerini yap. Benim gösterdiğim üst köşelerini yap.
Bu blok mu?
Arkadaşlar Memoş'u normalde anneannemdeydi. Ama Memoş'u iki şey için çağırdım. Birincisi birazcık özlediğim için ve evde çok tek olduğum için. İkincisi de Minecraft'ta bana yardım etmesi için çağırdım.
Bu yapıyor.
Hem de o sıkılmasın diye. Çünkü anneannem de tekken sıkılıyordum değil mi Memo?
Ya Kotuş'ta hiçbir şey yapmıyordu.
Teyzem yani Kutuş teyzem oluyor.
Mantıken sıkılıyor.
Ve senin yapacağın neredeyse bir set falan var. Ben şimdi buraları bitirdim. Sen altları bana bırak. Üstleri sen yap.
Üstleri. Tam ben bu evin çatısını yapıyorum.
Yapamam ben.
Ben şu aşağıdaki canavarları bir öldürüp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir kat daha yaptım ben.
Memoş bir kat daha yapmışsın, gördüm de. Sizce arkadaşlar buraya başka ne yapsak yorumlarda yazın. Ama bunu yazın, ne olur yazın bunu. Çünkü bunu yazmamışsınız. Bunu şimdi biz Memoş'la karar vereceğiz. Bir de ev bence süper iyi oldu ama üstüne ne yapsak tam olarak bilemedim.
Bir şey söyleyeceğim. Abi.
Evet. Burayı tam şey yapsana Memoş. Tam böyle dönemeçli yap aynen. Onu kır, ben koyacağım. Ellemesen. Tamam. Şuraya ben diğer başlangıcını koyuyorum.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar buraya ne yapacağım biliyor musunuz?
Bodrumun katı yapsa benim yaptığım yer.
Bodrum katı aşağıda olur. Bodrum kat dediğin şey aşağıda olur.
Çatı katı.
Biz çatı katı yapacağız. Aferin, bir şeyler biliyorsun yine ama. Şimdi şurayı şöyle kırdım mı? Aa, burası olmaz.
Ay yanlış koymuşsun.
Doğru, burası olmaz. Neyse sen düzeltirsin Memoş.
Biraz oyun bende kasıyor.
Ya kasan normal çünkü iki kişi hiç öyle girmemiştik ya, o yüzden. Yeni map'e iki kişi girince öyle kasar tabi. Tamam. Şimdi buradan yukarıya çıksam.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet söyle onu. Oldu.
Bu videoda da ben kendime bir tane ev yapsam olur mu?
Ulan. Kendi başına. Tamam.
Ben kendim normal. Ama ben bu kadar yardım ettim yeter. Kendim.
Fark etmez, istiyorsan farklı bir şey yap kendin için.
Tamam ben yapayım evimi. Hemen karşına küçük bir tane ev yapacağım ya. Çok küçük.
Dedi ve malikane yaptı.
Dedi ve malikane yaptı. Şok şok şok.
Tamam, telif yiyeceğiz sus. Ya şunu sabah yapmaktan artık ciğerim soldu ha.
Hep akşam sabah mı oluyor?
Sürekli akşam oluyor, 100 kere düzeltiyorum. Ha şey yapacaktım, dur. Şu çatının üst katını yapayım arkadaşlar. Bitirdikten sonra geliyorum.
Şu kadar yakışıyor mu?
Arkadaşlar üst katı yaptım. Şimdi şurayı bir düzelteyim. Tamam. Bir de tekrardan sabah yapayım. Tamam, süper oldu. Şuradan içeriye bir gireyim. Süper. Arkadaşlar çatı katı dediğiniz küçük bir yer olur. Bunun için ben de ufak bir yer yaptım böyle. Farklı dekorasyonlu bir şey yaptım.
Şöyle. Aslında burayı böyle aman aman süsleyecek bir halim yok. Çünkü çok kötü durur diye yapmadım.
Ana.
Ne oldu Memo?
Abi. Katman kayasını kırdım.
Game moddasın çünkü.
<laughs>
Sen ne sandın?
Ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım?
Katman
Cevaba gel. Ne yapayım?
kayalarını da kırayım o zaman.
Hayır, yerin altındakini kırma. Dur, ne yapıyorsun?
Ya bekle, oraya ben şey koyacağım ya, bekle ya. Oraya ben beyaz beton koyacağım.
Video 10 dakika olmuş bile. Baksana. Arkadaşlar buraya ne yapayım ya? Ne yapsam ben buraya?
Ya bence oraya giyinme yeri falan yap ya.
Hayır, şeye. Şu normal üst kata diyorum.
Üst kata oyun odası yap.
O oyun odası bakarız ya. Onu sonra yaparım. Üçüncü bölümün bu arada gelmesini istiyorsanız bu videoya 7 like istiyorum. 7 like 10
Benim attığım için de 10 like.
arkadaşlar <laughs> hayır. Çünkü önceki videoya neredeyse 8 like gelmiş. Bu yüzden 7 like istiyorum. Eğer 7 like gelirse Memoş'la birlikte Minecraft'a devam edeceğiz arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun?
Sürpriz.
Yanındayız zaten. Uf, oğlum mükemmel gözüküyor. Süper gözüküyor.
Ben sana dedim güzel olur.
Arkadaşlar lan tüccar gelmiş. Çıkın lan havuzun. Çıkın lan. Kirlenmesin havuz, zaten yılda bir temizliyoruz. <laughs> Tamam. Şimdi buraya bir oyun odası yapacağım. Ama ilk olarak üst katı bitireceğim arkadaşlar.
Anam şurası kırık kalmış.
Ben şimdi hemen burayı bir yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ama şöyle bir şey yapma kararı aldım. Üst kata bar odası yapacağım arkadaşlar. Parti yeri gibi bir şey yapacağım. Buraya böyle kapıların olduğu yere tablolar koydum ki biraz daha ev tablolu gözüksün diye. Bu arada buraya da artık bir şeyler düşünürüz arkadaşlar. Şimdilik tam olarak bir şey yapmak istemiyorum. Sizin yorumunuzu da bekliyorum. Bakalım arkadaşlar, güzel bir şey yazarsanız tabii ki de onu yapabilirim. Bir saniye. Şuraya şimdilik şöyle bir bilgisayar koyacağım arkadaşlar. Şuna niye tıklanmıyor? Heh. Tamam. Arkadaşlar burayı sonra düşünürüz. Burada sizin yorumunuz çok önemli. Ona göre bir şey yapacağım çünkü. Şimdilik dediğim gibi böyle bir yer yaptım arkadaşlar.
Dediğim gibi eğer bu videoya 7 like gelirse bölüm 3 Minecraft çekeceğim. Buraya da gördüğünüz gibi tam olarak tamamlanmamış bir yer yaptım. Arkadaşlar. Bir dakika. İnce detaylar her zaman bir şeyi anlatır değil mi? O yüzden ince detaylara dikkat. Tamam şimdi. Ne kadar boş yaptık ya. Çok boş yaptık he. Bu videodan çık ya. Çık çık. Çık, izleme bu videoyu. Niye izliyorsun Allah? Büyük boş yaptık ya.
Yaptım.
Büyük boş mu yaptın ne boş?
<laughs> Hayır, evi yaptım.
Ha tamam, aferin.
Bak. İçini de yaptım.
Bir dakika. Şunu bir koyayım.
İçini yapacağım şimdi.
Tamam.
İstersen
Bakalım arkadaşlar hemen. Memoş'un evine bir gidelim bakalım. Bir ziyaretçi olalım Memoş'un evine. Bir saniye. Geldim.
Mimar Bey böyle bir ev yaptı.
Mimar mısın lan sen? Mimar mı olacağım büyüyünce?
He.
Bu ne oğlum? Neyse tamam. Yani bunu biraz daha yan yapabilirmiş. Bence. Sizin de yorumunuzu bekleriz arkadaşlar tabii ki de. İyi yani, güzel. Hoş, tatlı bir ev olmuş. Eline sağlık Memoş.
Bence şeyde bir videoda...
Yani benim evim malikane gibi oldu. Bilmiyorum artık arkadaşlar ne yaparız benim eve.
Dur bir dakika. Şey yapsak mı acaba? Şöyle bir şey yap.
Arkadaşlar ben birkaç düzenleme daha yapıp geliyorum. Arkadaşlar Memoş beni evine çay içmeye davet etti. Ben de kabul ettim ama bu havada çay mı içilir lan Memoş? Yağmur yağıyor.
Ama biraz şöyle <laughs> partide yapıyorum.
Bu parti, disco parti. Arkadaşlar diğer bölüme kadar Memoş tamamlamış olur evini ve
Ne tamamlamış olur oğlum?
Tamamlayacaksın artık Memoş evini.
Ben de öyle şeyler yaparım ki.
Evet Memoş. Ne?
Bak dans bile ederim. Edeyim mi?
Et lan. Dansın yok getirik. Oh, havayı dövüyor manyak.
<laughs> Bir de şu var.
Memoş ben ne yapıyorum?
Yap.
Bir dakika.
Ya bardakları tokuştu bak.
Bardak yok ki. <laughs> Neyse iyi çalışmalar Memoş.
Su kovası alırız. <laughs>
Memoş bir şey diyeceğim.
Ne?
Oğlum bu nasıl bir yer lan? Tövbe tövbe. Şeytan çarpmış evlere ama neyse.
Güzel yaptım.
Arkadaşlar neredeyse bir 16 dakika oldu video. Birazcık uzun oldu ama olsun.
Ya 20 dakika yapsak.
Yok ya, o zaman video süresi çok uzuyor ve çok fazla megabayt oluyor, o yüzden. Neyse arkadaşlar o zaman Ben ne ne.
Bir dakika, bir dakika.
Çıldırdım.
Alt kata bir gelsene.
Lan bak ket su koydun değil mi lan? Lan sesi duydum. Vallahi sesi duydum.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar troll.
Ya fucuk iziz ya. Fucuk ya. Lan dur lan. Ya. Senin evine bir şey yapmam mı? Ulan ne yapmayacağım ki senin evine?
Ya sana biraz şöyle bir şakalar yapsak.
Ya tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim.
Bitti.
Memoş'u sevenler yoruma yazsın arkadaşlar. Daha fazla Memoş gelebilir. Tamam mı? Daha fazla Memoş'la video gelebilir. Görüşürüz. Bay bay.